Ben elimden geleni yaptım. Sen İstanbul'a varınca bir servise gösterirsin.
Tamamdır ustam, eline sağlık.
Bir sıkıntı olursa ben buradayım.
Tamamdır, olmaz inşallah. Zaten hemen yola çıkıyorum.
Güle güle, hayırlı yolculuk.
Eyvallah.
Bozok'a gelirsen beklerim çayımızı içmeye.
İnşallah. İnşallah.
Hadi hayırlı yolculuk.
Meryem, bez getir.
Tamam dayı.
Kahvede Kadir'e denk geldim. Düğünde kızına ne taktılar, ne takmadılar hepsini anlattı ya görgüsüz.
Balayından dönmüşler mi?
Dönmüşler. Bir posta da damadın bulduğu oteli dinledik. Sanki gitti kendi yattı otelde. Tövbe estağfurullah. Bana bak. Sen de söyle Mustafa'ya, o da götürsün seni balayına 5 yıldızlısına.
Ya dayı, yengemin ilaçları bitmiş. Ben yarın randevu alayım, birlikte götürelim ha?
Gerçi önümüzdeki ay evlenirseniz Antalya olmaz. Peri bacalarına götürsün o zaman. Daha iyi.
Evlenmiyorum dersin, istemiyorum dersin. Sen cesur bir kızsın, korkak değilsin. Şöyle bir silkelen kendine gel. Bana efelendiğin gibi çık şu dayının karşısına.
Dayı.
Ne dikliyorsun kız orada? Mustafa'dan mı çekiniyorsun? Çekinme kızım. Ne istiyorsan söyle. Yarı yaşında kız verdik ona. Açacak kesenin ağzını.
Annem ölünce beni yanınıza aldığınız için sana da yengeme de minnettarım. Ya bana baktınız, beni büyüttünüz, sahip çıktınız. İkinize de olan borcum ödemekle bitmez. Ama izin ver. İzin ver böyle yaşamaya devam edeyim ha. Yemek yaparım, evi temizlerim, yengeme bakarım. Ama beni sevmediğim bir adamla evlendirme dayı ne olursun. Ya lütfen bak ömrümün kalanını size adayacağım, söz veriyorum. Ne olursun dayı, ne olursun.
Nankörlük mü ediyorsun lan sen? Ha?
Hayır, hayır, hayır.
Dayına karşı mı geliyorsun? Ha?
İsmail yapma.
Dayına karşı mı geliyor?
Dediğin her şeyi yaparım ama Mustafa ile evlenmem.
Ha? Dayına karşı mı geliyor?
İsmail! İsmail!
Müftü ne oldu? Dur, dur, dur.
Yenge.
Koş git Ahmet amcana haber ver. Arabayı alsın gelsin.
Ahmet amca! Ahmet amca! Ahmet amca! Ahmet amca! Ahmet amca! Ya Ahmet amca! Yengem fenalaştı! Ya kimse yok mu? Zeliha teyze! Ya Zeliha teyze! Koş! Ya koş! Koş! Yengem fenalaştı, koş! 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 Yenge! Tülay teyzeye koş!
Ada! Ne oldu?
Yengem fenalaştı benim. Hemen araba bulmam lazım. Yengem çok kötü.
E tamam gel ben götüreyim seni gel.
Yenge. Gel yengem burada gel. Gel yengem burada koş.
Nerede kaldın kız? Gel, gel.
Dur bana bırak, bana bırak, bana bırak.
Tamam, tamam, sakin. Tamam, geçti, geçti bir tane.
Ada kapıyı aç.
Ya tamam dur.
Aç kapıyı. Sen geç önden.
Gel. Gel.
Bu ne kız? Araba dedik sana. Kim o kamyoncu?
Bilmiyorum.
Asılıyor mu sana?
Hayır.
Ne getirdi bizi buraya? Hayrına mı?
Ahmet amcayı çağırmak için çıktım, denk geldi.
Denk geldi.
Üftade Valinin yakını sizdiniz değil mi?
Kocasıyım ben. Nasıl durumu?
İyi şimdi. Kas hastalığına bağlı olarak solunum kası tutulması yaşamış. Nefes alamayınca da paniklemiş tabii.
Çok şükür. İyi şimdi durumu değil mi?
İyi.
Girip görebilir miyim?
Sadece yakın akrabaları. Biraz dinlensin sonra taburcu edeceğiz zaten. Geçmiş olsun.
Çok teşekkürler.
Şşş. Sana ne oluyor kız? Duymadın mı ne dedi? Sadece yakın akrabalar. Sığıntı. Git bizi evde bekle. Gelince de konuşacağız.
O panikle sana teşekkür edemedik. Sağ ol getirdiğin için.
Önemli değil, ne demek. Yengen nasıl oldu?
İyi. Yani iyiymiş.
Bu gece burada kalacaksın herhalde. Sana bir çay falan bulayım mı? Beklerken içersin.
Beklemeyeceğim. Sadece yakın akrabalar beklermiş. Hem ben neyim ki? Sığıntı.
Sen niye öyle diyorsun kendine?
Öyleyim çünkü.
Eve bırakayım seni, gel hadi.
Eve gitmek istemiyorum.
Peki. Nereye gitmek istersin?
Bilmem. Bozuluğun ötesine götürsene beni. Ya bir saat de olsa buradan uzaklaşayım. Hı?
Olur. Atla hadi.